İyi akşamlar. Ben Profesör Doktor Kutay Biberoglu. Kadın Sağlığı serisinde bu akşam vajinal kuruluk konusunda sizlerle sohbet etmek istiyorum. Çok sık karşılaşılan ağrıya, dolayısıyla yaşam kalitesinin bozulmasına yol açan bir kadın sağlığı sorunu vajinal kuruluk. Ee, hormon eksikliği, özellikle östrojen eksikliği, emzirme, bazı ilaçların kullanımı ve menopoz nedeniyle vajinal kuruluğa oldukça sık rastlıyoruz. Normalde vajina örtüsü kayganlaştırıcı bir sıvıyla ıslanan kalın ve elastik bir yapı iken nemlenmeyen bir vajina örtüsü e, otururken, spor yaparken, idrar yaparken ve özellikle cinsel ilişkide kuruluğa yol açar. İç çamaşırı giymek, oturmak, yürümek gibi günlük aktiviteler bile dış cinsel organlarda rahatsızlık nedeni oluşturabilir. Kadınların yüzde on yedisinde, yani yüzde yirmisine yakın bir kısmında on sekiz ila elli yaş arasında görülebilir. Sıklıkla biraz önce söylediğim gibi östrojen hormonunun eksikliğine yol açan aşağıdaki durumlarda vajinal kuruluk hastayı rahatsız edebilir. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Birincisi emzirme ve doğum sonrası. Sıklıkla e, bunu görüyoruz. Çünkü e, emzirme nedeniyle östrojen hormonu düşük olduğu için e, kadınlar doğum sonrası döneminde vajinal kuruluktan yakınabiliyorlar. İkincisi doğum kontrol hapı veya diğer hormonal korunma yöntemi kullananlarda kuruluk görebiliyoruz. Kemoterapi ve hormon ilaçları dahil kanser tedavileri, şeker hastalığı yani diabetes mellitus, rahim uru yani miyom veya endometriozis tedavisi amacıyla östrojen salgısını baskılayan ilaç tedavileri, depresyona karşı verilen bazı ilaçlar, alerjik durumlara karşı verilen, mesela göz kaşınması gibi, sürekli burun akıntısı gibi, bu alerjik durumlara verilen antihistaminik ilaçlar, yumurtalıkların yani overlerin cerrahi olarak çıkarılması, tüm vücutta kuruluğa yol açan bağışıklık sistemiyle ilişkili bir hastalık olan Sjögren sendromu, nadir ama önemli bir hastalık. Cinsel ilişkide vajinal kuruluk durumunda seksüel olarak uyarılamama sorunu, vajinal kuruluk nedenlerinin önemli bir etkenidir bu. Banyo ve duş alırken vajina içinin temizlik ve hijyen adına her seferinde yıkanması, bu yanlış bir hijyen güya tırnak içerisinde alışkanlıktır. Vajina ve çevresinin güya temizlik, hijyen amaçlı olarak parfüm, boya, koku katkılı sabun, sprey ve benzeri lavaj sıvılarıyla yıkanması ve son olarak da menopoz sonrası östrojen eksikliğine bağlı atrofi yani vajina örtüsünün incelmesi durumu. Biraz cinsel ilişki sürecinde vajinal kuruluktan bahsedelim. Çünkü bu sorun sıklıkla e, gündeme getiriliyor. Ön sevişme ile vajinal ıslaklığın oluşmasına fırsat verilmesi gerekir. Bu ön sevişme kısmına yeterince zaman ayrılmayan durumlarda hızlı şekilde penisin vajinaya penetrasyonu girişimi sürtünmeye bağlı ağrı ve acıya yol açacaktır ve refleks olarak vajinayı çevreleyen kasların kasılması penetrasyonu daha da zorlaştırarak özellikle cinsel ilişkiye zorlanarak devam edilmesi durumunda sorunu kısır döngüye sokar ve süreç vajinismusa kadar ilerleyebilir. Cinsellikle ilgili baskılanmış ön kabuller, tabular, partnerler arasında olası anlaşmazlık ve uyumsuzluklar, isteksizlik, utanma, deneyimsizlik, bilgisizlik, kısır döngüsü vajinal kuruluğun ve vajinismusun ana nedenlerindendir. Benzer sorunların nedeni tarafların cinsel organların anatomisi ile ilişkisiz ve psikoseksüel kaynaklı olduklarından çiftin kendilerinin sorunu çözme gayretleri yerine Mutlaka birlikte ve mutlaka psikoseksüel sorunlar konusunda deneyimli profesyonel psikolojik yardım almaları hayati önem taşır. Burada çok önemli bir nokta, çoklukla yanlış yapılan bir durum. Kızlık zarının ya da vajinanın darlığı ve şekil bozukluğu gibi nedenlerle hatalı şekilde önerilebilecek cerrahi veya benzeri girişimlerin yararlı olmak yerine aksine sorunun kronikleşmesine yol açması olasılığı çok yüksektir. Vajinal kurulukla gelen kadın kendisini nasıl hisseder? Yani nasıl anlar vajinal kuruluk olduğunu? Bir kere vajinada yanma ve kaşınma şikayeti olacaktır. Cinsel ilişkide vajinal kanama olabilir. Cinsel ilişkiye karşı isteksizlik duyacaktır doğal olarak. Acı olacak çünkü. Vajina girişine komşu dış cinsel organlarda acıma olacaktır. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları veya mantar enfeksiyonları ve sık idrara çıkma hissi vajinal kurulukla birlikte giden yakınmalardır. O halde bu şikayetleri olanlar e, vajinal kuruluk da var ise hekime başvurmalıdır. Tanıyı nasıl koyuyoruz? Tanıyı hastanın öyküsünü dinleyerek, hasta zaten anlatıyor yakınmasını ve vajinal muayene ile tanıyı koyuyoruz. E, kan testi yaparak ya da ultrasonla bakarak vajinal kuruluk nedenleri anlaşılamaz. Yani tanıda yeri yoktur. Nasıl tedavi edeceğiz? Tedavi tanıya göre değişecek doğal olarak. Kullanılmakta olan ilaçlara bağlı bir kuruluksa ilaçların kesilmesi yeterlidir. İlaçlar kesilemiyorsa, kesilmemesi gerekiyorsa vajinal östrojen krem ya da vajinal östrojen tabletler eklenebilir. Menopoza bağlı östrojensizlik kaynaklı vajinal kurulukta, ki buna atrofi diyoruz, yine lokal olarak östrojen krem ya da östrojen vajinal tablet kullanılabilir. Sıcak basması, terleme ve benzeri sistemik menopoz yakınmaları varsa lokal hormon tedavisi yerine ağızdan tablet, deriye yapıştırılan flaster, deriye sürülen jel, sprey tarzında sistemik hormon tedavisi de uygulanabilir. Eğer sistemik östrojen tedavisi uygulanıyorsa tabii ki artık lokal östrojene ihtiyaç yoktur. Dehidroepiandrosteron D H E A kısaltmasıyla e, yazılan e, ilaçlar östrojen gibi görev yapan hafif androjenik etkileri olan e, ilaçlardır. Ağızdan da vajinal tablet olarak da kullanılabilir. Aynı zamanda D H E A yani dehidroepiandrosteron libidoyu artırmak amaçlı da kadına verilebilir. Östrojen kullanmaması gereken menopoz sonrası kadınlarda Türkiye'de olmayan ospemifen, Osfena isimli ilaç ağızdan hap şeklinde kullanılabilir. Eczanelerde reçetesiz satılan vajinal, su ya da yağ bezli nemlendiriciler ya da kayganlaştırıcılar da lokal olarak vajina içine uygulanabilir. Yağ bazlı kayganlaştırıcılar gebelikten korunma amaçlı kondomları olumsuz etkileyerek korunma etkiliğini azaltabilir. Tabii ki yeterince sıvı almak genel olarak cilt kuruluğu için önerilen önlemler arasındadır. Bazen uzun süre vajinal cinsel ilişkide bulunmamak da kuruluk nedenlerinden bir tanesi olabilir. Cinsel uyarılma tedavide etkili olacaktır. Ee, sevgili takipçilerim, bu akşam da sizlerle vajinal kuruluk başlığı altında önemli bir kadın sağlığı sorununu e, tartıştık. E, biliyorsunuz w w w nokta d r kutay biberoglu nokta com web sitemde ve sosyal medya sayfalarımda kadın sağlığı ile ilgili çeşitli konularda e, yüz ona yakın ayrı konuda, farklı konuda e, yazılarım ya da e, videolarım mevcut. YouTube kanallarımda da bulabilirsiniz. E, her zaman sorularınızı da e, yönlendirebilirsiniz. Başka bir gün, başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.